Konu
Emekli maaşlarını soruyoruz. Yeni yapılan zammı soruyoruz. Yeterli mi sizce? Ne düşünüyorsunuz?
yani e, yeterli buluyorum. yüzde yirmi beş iyi. Yani zaten daha önce söylenmişti e, E Y T'lilere e, yapılan zamdan sonra emeklilere vereceğini. E Y T'ler bu konuda biraz şikayetçi ama bize neden yapılmadı diye.
Evet.
yüzde yirmi beş iyi bence, güzel. Yani bir evde zaten iki kişi maaş alıyor.
Her evde almıyor olabilir ama tek alanda olabilir yani.
Yani ben e, istisna yani tek maaşlı olan.
Siz enflasyon oranlarına orantılı olarak bu zammın yapıldığını düşünüyor musunuz?
Yani tabii ki e, bu konuda tartışılır.
Yani TÜİK'in rakamları sizce gerçeği yansıtıyor mu? Onu demek istiyorum.
Yansıtmıyor olabilir ama yani e, insanlar memnun yani benim gördüğüm kadarıyla. Yani tartışılır.
İnsanlar memnun da bu, bugün biz bir sürü insanla konuştuk.
Memnun.
Memnun olan çıkmadı.
Evet.
Yani memnun olanlar da herhalde konuşmak konuşmak istemiyorlar.
Efendim o zaman şöyle bir şey.
Konuşmak istemiyorlar.
E, affedersiniz e, sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Şimdi her evde inanın iki araba var.
Her evde mi?
Her evde.
Sizde kaç araba var?
Bende bir.
Bir. Niye sizde bir?
E, on sekiz yaşını doldurmadığı için e, çocuğumu alamıyorum şu an.
Herkeste iki var, sizde bir. Alamıyor.
on sekiz yaşını doldurduktan sonra alacağım.
Alacaksın.
Hı hı.
Siz ücretli değilsiniz zannediyorum.
Ben hayır, asgari ücretin bir tık üzerinde on yedi bin liraya çalışıyorum.
on yedi bin lira.
Evet.
Eviniz kira değil.
Ee, babadan kalma.
Babadan kiracı değilsiniz yani.
Ee, yani evet. Ee, şimdi diyeceksiniz ki ne kiracı olan ne yapsın?
E öyle böyle hasbelkader geçiniyorsunuz yani. Hı.
Yani şimdi benim cebimde bin lira var.
Hı.
bin liralık adamım. Bunun üzerine çıkamam.
Evet.
E, ben bin lira varsa niye iki bin lira harcayayım değil mi yani mantıken?
Evet, doğru doğru doğru.
Ha, e, bunu yapıyor bizim e, biraz e, lükse e, böyle kaçıyorlar insanlarımız.
Ne gibi lüks mesela? Mesela ne gibi lüks kaçıyor halkımız bizim?
Ne gibi lükse? E,
Mesela şurada oturup bir kahve içmek, şurada bir yemek yemek lüks mü sizce?
o kahveyi evinde de içebilirsiniz.
Ya içmesin mi yani dışarıda kahve?
Yani dışarıda çay iç.
Mesela ben arkadaşımla oturacağım, kahve içeceğim.
Evet. Evet.
Onun evine de gidemiyoruz, benim eve de gidemiyoruz. E oturup bir yerde bir kahve içeceğiz.
Gidemiyoruz.
İki, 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 iki laflayacağız yani.
Uygun yerler vardır mu- muhakkak.
Mesela uygun şurada çay ocağı var.
Muhakkak.
Gidip soralım mı kahve kaç para?
Evet. on beş T L mi?
He? on beşe sanmıyorum.
on beş T L. <laughs> elli olamaz.
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Yok, yirmiden aşağı değildir, öyle diyeyim. Çay on lira zaten abi yani.
E normal yani zamlardan dolayı da normal yirmi T L işletme kazanmasın mı yani?
En ucuz çay ocağından bahsediyoruz. Ha tabii işletme kazansın zaten.
O e, personel çalıştırılıyor yani.
Hayır hayır, onlar niye o fiyata satıyorlar ben demiyorum.
Evet. Ha, anladım.
Onu şey yapmıyorum demek istedim.
Ha.
Yani oradaki fiyatı belirtmek için söyledim ben.
E, kesinlikle e, haklısınız ama yani
Yani. Ya lüks müdür yani? Mesela sinemaya çocuklarınızı alsanız sinemaya gitseniz. Hafta sonu mesela yengeyi çocukları alıp bir restorana yemeğe götürseniz.
size bir örnek veriyorum. Ben özür dilerim. Ben bayramda e, şehir dışına çıkmadım.
Estağfurullah.
Ortaköy'deydim.
Evet.
Sonra Eminönü yaptım.
Evet.
İnsanlar öyle para harcıyor ki görmeniz lazım efendim.
Şimdi o orta
Kahvenin ne yirmisi ne e, e, dönerin elli lirası, yani yüz elli liraya kumpir yiyorlar.
bir şey söyleyeyim mi size?
Buyurun.
Ortaköy'deki Eminönü'ndeki o yiyenlerin ırklarına, milliyetlerine, pasaportlarına baktınız mı?
Yani tek tek nasıl e, kontrol edeyim beyefendi ama
Ya hayır, dış görünüşlerinden belli. İsterseniz gelin şurada sahildeki kafelere gidelim, bakın kimler oturuyor.
kimler efendim?
Hı?
Kimler?
Bir bakalım.
Peki ne olsun?
Siz hiç gözlemlemediniz mi?
Türk gözlemledim.
Şimdi şöyle diyelim, şöyle diyelim, matematiksel olarak konuşalım.
Ben bir ha. Buyurun, buyurun.
seksen beş milyon bir ülkeyiz.
Evet.
Mültecileri saymıyorum.
Tamam.
seksen beş milyon bir ülkeyiz. yirmi beş milyon hiçbir maddi sıkıntısı olmayan insanımız var.
Evet.
yirmi beş milyon diyelim ki, atıyorum bunları.
Evet.
yirmi beş milyon. Bu yirmi beş milyon bu restoranları, bu kafeleri doldurmaz mı? Doldurur.
Doldurur.
Trafiği doldurur mu? Doldurur. Peki abi geriye kalan altmış milyon. O, ondan bahsedin bana. O yirmi beş milyonu bana bahsetmeyin.
Evet.
O altmış milyondan bana bahsedin.
Tra- Peki trafik dediniz. Ee, o konuyu da e, unutmayalım. Ee, toplu taşımayı kullansalar, araçla çıkmasalar, toplu taşımayı kullansalar trafik bu kadar yoğun olur mu?
Ben o açıdan demedim.
Ha.
Hani e, diyorsunuz ya, kafeler dolu, restoranlar dolu, trafik sıkışık.
Evet. Evet, dolu dolu. Biz yer bulamadık mesela. Evet.
Mesela Antalya'da, Marmaris'te, Bodrum'da bütün oteller dolu. Ben de ben de, de Hı.
Benim şu an ap- oturduğum apartmanda e, boşaltıldı. Hepsi Bodrum'a. Peki nereden geliyor bu para?
Nerede oturuyorsunuz?
Yani buradayım. Burada üst
Yok yok, bu derken semt olarak.
Ortaköy.
Ortaköy'de oturuyorsunuz.
Aha.
Yani zenginlerin biraz daha olduğu bir semtte oturuyorsunuz.
Evet. Ee, ya yani memur, memur.
Öyle mi? Yani çok zengin değil de, çok zengin değil de yani
E, polis, doktor, öğretmen.
orta dereceli diyelim yani. Böyle geçim sıkıntısı olmayan insanların muhitinde oturuyorsunuz.
Aha, evet. Yani evet. Evet.
Yani bir Gazi Osman Paşa var, Ümraniye var, ne bileyim işte Bayrampaşa var.
Evet.
Bir kısım arka yerler var yani.
Peki ne olsun istiyorsunuz?
Oralarda
Türkiye şu an e, güçlü bir devlet. E, vatandaşına da bakan bir devlet. Ne olsun istiyorsunuz? Ben de bunu sorayım size efendim.
yani siz şimdi bugün dağıtılan bu zamların o zaman adil olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet.
Onu soruyorum ben.
Adil ol, adil değil desem buradan sesimizi duyursak e, yükseltecekler mi?
Yani güçlü bir devlet.
Yüzde elli mi yapacaklar?
Abi yüksel, abi yükseltsinler ve yükseltmesinler.
Yüzde yüz mü yapacaklar? Ha.
Biz şikayetimiz.
Biz ikimiz konuşuyoruz. Boş verin.
Tabii tabii aynen öyle, aynen öyle.
Tamam, tamam.
Biz yani sesimizi, soluğumuzu duyurmayalım mı? Duyur, belki duyarlar. Duy, duyma, yapsınlar.
Yüzde elli mi yaparlar?
Abi yaparlar yapmazlar ayrı mesele. Zaten yapılmamasını bu halk e, seçimlerde tasdikledi.
Evet.
Yapma bize zam dedi yani. Biz istemiyoruz dedi. Kılıçdaroğlu on beş bin lira vereceğim dedi. Halk bunu kabul etmedi yani.
Bir yıl içerisinde, bir yıl size iki üç yıl demiyorum.
Hı. Hı.
Bir yıl içerisinde inanın Türkiye harika olacak. Harika bir ülke seviyesine ulaşacak.
Nasıl olacak?
Olacak efendim.
Nasıl olacak?
Bir kere Ekonomi Bakanımız biliyorsunuz matematik uzmanı.
Evet.
Düzeltecek. İnanın yani e, atıp tutmayayım, dolar şu kadara düşecek, e, böyle olacak ama bir sene içinde Türkiye muhteşem bir ülke olacak.
Şimdi o zaman e, Ekonomi Bakanı'nın e, tabii rüştünü ispat etmiş bir kişi Mehmet Şimşek, Sayın Mehmet Şimşek.
Kesinlikle.
E, ilk göreve geldiği zaman şöyle bir açıklama yapmıştı, hatırlarsınız.
Matematik uzmanı. Buyurun, buyurun.
Dedi ki e, biz e, rasyonel bir zemine dönmekten başka bir şansımız yok. Bu bizim için e, özlenen refaha ulaşmamız için bizim için bir anahtardır dedi.
Evet.
Yani geçmiş ekonomik e, şeyi eleştirmiş oldu aslında.
Evet.
Ama yani e, yine iyi deniliyordu vatandaş tarafından. Halbuki Cumhurbaşkanımız bile ekonominin sıkıntılı olduğunu, bunu düzeltirsek ancak biz düzeltiriz dediği halde bir kısım vatandaşlarımız iyiydi, iyiydi, iyiydi.
Evet, evet.
Yani şimdi ben kötü deyince, ben ben niye kötü deyince devlet e, <coughs> devleti kötüleyen birisi oluyorum?
Evet.
Onu.
Değil efendim, onu söylemek istemedim.
Hı, yani
Vatandaşlarımızın neyi eksik? Ne eksik yani, ne olmasını istiyorlar? Yani e, geçim yani ya vallahi gülüyorum ya.
geçim sıkıntısı çekiyor insanlar.
İnan yok geçim sıkıntısı ya.
Yok mu?
Yok bence ya.
Yok mu diyorsun?
Gerçekten yok ya.
Bunca insan yalan mı konuşuyor?
Ya yalan değil de içinden birkaç kişi çıkıyor.
He?
Ee, işte bir şeyler getir.
Şimdi bakın sizin kişisel olarak bakın ne dediniz?
Evet.
Ev sahibisiniz.
Ha. Evet.
on yedi bin lira civarında şeyiniz var.
Evet.
Öyle böyle.
Ama öğrencilik yıllarımda da çektim ben yani öğrenci tamam.
Eyvallah, tamam. Tamam.
Mesela babamdan yüz lira iki yüz lira harçlık alan bir kişiyim.
Şimdi siz o parayla asgari şartlarda yaşarsınız.
Hı. Evet.
Değil mi?
on yedi bin lirayla.
Kaç çocuk var?
İki.
İki çocuk var. İki çocuklu.
Aha.
Siz market alışverişiniz, faturalarınız, ondan sonra çocukların masrafları, harçlıkları.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Yani şimdi bir çocuk da eder mi? İki tane çocuk günde yüz lira çocuklara harçlık verdiniz.
Evet.
Ayda üç bin lira bu çocukların harçlığı tutar.
üç bin. Doğru.
Telefon faturalarınız, yengenin, çocukların, senin, elektrik faturan, doğalgaz faturan, ee, şeyin, e, su faturan, ondan sonra evin market masrafları, e, hijyen maddeleri, değil mi?
Evet. Evet.
Temizlik maddeleri.
Evet.
Abi sen asgari, sen o parayla, o parayla asgari şartlarda yaşayabilirsin.
Ev, e, harçlık değil de yani elli lira değil de evde yaptırın kahvaltıyı.
Mesela sinemaya gidemezsin.
Gidiyorum.
Ee, gidiyorsun.
Hı hı.
E, restorana oturup çocuklarını e, başka geliriniz mi var?
Maça da gidiyorum. Yok efendim.
Başka geliriniz mi var?
Yok. Hiçbir gelirim yok. Gidiyorum. Sinemama da gidiyorum. Ee, çocuklarımı futbol okuluna da yazdırdım. Belediyenin e, tesisleri var efendim.
Evet.
O, oradan da ücretsiz.
Ücretsiz mi? Tamam.
Yüzme kurslarına da gidiyoruz. E, gitar kurslarına da, bağlama kursu, ne istiyorlarsa devletleri, devletimiz bu imkanı sağlamış vatandaşına.
Tamam.
Biz de Gö- gönderiyoruz yani kuşkusuz.
E şimdi peki iki çocuk...
Şimdi siz şöyle düşüneceksiniz. Acaba e, belediyeden bir şeyler mi alıyor, bir yardım mı alıyor?
Hayır hayır hayır. hayır.
İnancınız olsun kesinlikle.
Yok yok ben, ben öyle bir şey demiyorum.
Ha, burada biz e, olacak.
Diyenler olacak, yorumlara diyenler olacak da ben öyle bir şey demiyorum. Ben öyle bir şey demiyorum.
Kesinlikle hayır.
Ben diyorum ki empati yapın.
Kesinlikle. Evet.
Diyorum ki siz tamam on yedi bin lira maaşınız var, eviniz kira değil, geçiniyorsunuz.
Aha. Evet. Evet.
Eyvallah, ben e, çok e, asgari olarak yaşadığınızı ben düşünüyorum.
Geçiniyorum. Yani tasarrufçuyum biraz. Şahsi olarak konuşuyorum.
Asgari olarak yaşadığınızı ben düşünüyorum.
Evet. Aha.
Çünkü o bir limit üste, bir tık üste çıkamazsınız siz o parayla.
Evet. Evet.
Mümkün değil. İki çocukla çıkamazsınız. Bak elli liradan hesap ettim ki elli liraya o çocuklar isyan eder. Kaç yaş, kaç yaşında çocuklar bilmiyorum.
Kahvaltıyı evde yaptırıyorum. on altı.
Ya on altı delikanlı sayılır yani bunlar, veya genç kız sayılır.
Evet. on yaşında, altı yaşında.
E şimdi elli lirayla o çocuğu siz ikna edemezsiniz. Yani bugün ilkokul çocuğuna belki yirmi lira bile bir şey ifade etmiyor. Çünkü bir tostun fiyatı eğer yirmi lira otuz liraysa okulda yani.
Evet. Evet. Onun için marketten alıyorum kaşarı, sucuğu.
E, zor, he, zor, he, zor yani.
Evde yaptırıyorum kahvaltılıklarını. Evet.
Eyvallah, eyvallah.
Evet.
Demek istediğim, şimdi iki çocuklu bir aileyi düşünelim.
Evet, buyurun.
İki tane çocuğu var, yedi yaşında, on yaşında.
Evet.
Adam asgari ücretten çalışıyor.
Evet.
E, hanım da çalışmıyor.
Allah yardım etsin ya, ben tabii onları ben bir şey diyemiyorum.
Evi de kiracı. Şimdi, e şimdi e, bu kişinin durumu nedir yani?
Bunu da düzeltmek için yani e, ne yapalım? Hükümetimizi kötüleyelim, kötüleyelim mi efendim? Yani
Hükümet, bak hükümet devlet kötülemek değil.
evet.
Ekonomik politika eleştirilebilir. Bu yapılan eleştiri onun kötülüğü için değil.
Eleştirelim, evet. E, ama yapılanlar da göz, göz önüne koymak lazım.
Yani bakın, bu kötülemek midir yani eleştirmek?
Benim yok ya, hayır da yani ne geçti elimize yıllarca?
Şimdi abi biz arkadaşız seninle.
Ha tabii buyurun.
Abi biz sizinle arkadaşız.
Buyurun.
Samimi bir arkadaşız. Ben senin yanlış bir kısım yanlışlarını gördüm.
Tamam.
Abi bak sen ticaretinde şöyle bir hata yapıyorsun ve arkadaşlarına davranışlarında şöyle şöyle hataların var. Ben seni eleştirsem ben sana kötülük mü yapmış olurum?
Peki o çevrenden dolayıysa, şahsi olarak senden değilse, hata sizden değilse, çevrenizdekilerdense ne olacak?
Hayır, ben şah, şahsi olarak. Kimin hatası?
Yani çevrenizdekilerden habersizce yani o hataya düşmüşseniz bunu sizden, tamam.
Hayır, ben bak ne diyorum. Siz soruma e, direkt alın, direkt cevap verin.
Tabii.
İkimiz arkadaşız. Ben senin hatanı gördüm ve seni e, eleştirdim.
Tamam. Eleştiriyorum. Evet.
Geldim dedim ki isminiz neydi?
Fatih.
Fatih abi bak senin böyle hataların var, yanlışların var yani e, bunlar doğru değil bana göre.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum desem bu se senin seni kötülemek anlamına mı gelir?
Evet. Evet. Hayır. Hayır, düzeltmeye çalışırım.
E, devlet de aynı abi, hükümet de aynı abi.
Düzeltmeye çalışırım.
Niye ben şimdi e, şu andaki bir iktidar kim olursa ol, kim olduğunun önemi yok.
Ben bir şeye şahit oldum. Onun için efendim.
İsimlerin önemi yok. Hı.
Şimdi bir şeye şahit oldum. Ee, şimdi dediniz ya lüks yerde yaşıyorsunuz. Kurban kesemeyenler var mesela.
Evet.
Ee, kesemeyenlere bayramın ikinci günü evlere kurban eti ulaştı.
Evet.
O da öyle şöyle böyle değil yani. Bir but, bir gövde. E bunlar yani Ortaköy, tabii tabii belediyeler, belediye.
Neresi yaptı bunu? Belediye mi? Belediye mi? Hı.
Bunları ben şahit oldum. Baktım yani güzellikleri görünce tabii ki yani
Valla ben Ümraniye'de oturuyorum. Bizde öyle bir şey olmadı. Bize etmet elli gram kıyma bile gelmedi abi bize.
İnanın, inanın oldu ya.
He?
Gerçekten de oldu.
Tamam da ben de Ümraniye'de oturuyorum abi.
Ha.
Sizin oturduğun semtten daha şey bir semt yani. Gelir, ge, ge, evet.
Ispat, ispatlayabilirim efendim. Ispatlayayım mı? Yani buradan görüntü şey yapacaksanız.
Yok gerek yok yok. Ben sizin sözünüze inanıyorum.
Ha ha. Tamam. Ha ha, ispatlayabilirim.
Sizin sözü ama bu genelleyemeyiz bunu.
Ha.
Onu demek istiyorum.
Yani
Genelleyemeyiz. Şimdi e, bu sözlerin altına biz vatandaşın yorumlarını göreceğiz. Acaba e, bize geldi diyenler veya gelmedi diyenleri göreceğiz yorumlarda.
bunu ispatlayabiliriz her türlü.
Yani eyvallah.
Yani belediyede e, tabii ki ara, aradıktan sonra tabii ayır kesmeyen vatandaşa kesinlikle evine kadar götür.
Ayırt etmeksizin mi veriliyor yani? Evet. Müracaat mı etmesi gerekiyor ben ki?
Kesinlikle evet.
Ha, müracaat etmesi gerekiyor.
Ben kes. Tabii.
Ha, biz etmediğimiz için bize gelmedi o zaman. Tamam.
Aynen, aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Müracaat rica ederim efendim.
Yani meseleyi anladık yani.
Evet. Başka sorunuz var mı efendim?
Peki yani işte durum bu abi. Yani mesela e, e, şimdi emekli maaşlarının zammını, memur maaşını konuştuk ama mesela K D V oranları arttırıldı.
Evet.
Bir sürü e, zamlar yağmur gibi gelmeye başladı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Neye bağlıyoruz? Tabii ki dolar yükseldi mi e, her şey dolar üzerine e, satış oluyor. Mesela Çin'den bir toplu iğnesi de alsanız dolar üzerinden. Yani dolar yükselince tabii bunlara da yansıyor. Gıdaya yansıyor, bakliyata yansıyor, benzine yansıyor. Yani
Ama bir kısım vatandaşlar diyor ki ya onu ne dolara bağlıyor, ne şuna bağlıyor, ne üretime bağlıyor. Diyor ki bizim diyor işte esnafımız diyor fırsatçı diyor. On, onlar yapıyorlar diyor. Mesela ev, kiralara zalim ev sahipleri zam yapıyor diyorlar.
evet, evet doğru, doğru efendim, doğru efendim.
Öyle diyorlar. Doğru mu? Doğru.
Şimdi siz beş bin liralık eve on beş bin lira isterseniz bunun e, devletin ne suçu var? Ben size soruyorum.
Doğru söylüyorsun.
Ha.
Şimdi o zaman şöyle söyleyelim.
Hı.
Şu anda böyle bir durum söz konusu oldu ve her herkes herkes e, arttırıyor şimdi.
Evet, o, ona da ona da kanun çıkardı. yüzde yirmi beşi geçmeyecek ve e, üç yıla kadar hapis cezası verilecek.
Peki niye de, de, devlet bir kısım şeylere mesela şu anda hükümet bir kısım şeylere mesela Ö T V'ye bir yıllık yüzde yüz zam yaptı mesela.
Evet.
E vatandaşın evi mesela o da oradan geçimini temin ediyor mesela.
Hı hı.
Yani oradan geçimini temin eden ev sahibi var. Ama ona ihtiyacı olmayan ev sahipleri de var.
Evet.
Mesela bu ev sahipleri beş yıl önce de aynı ev sahipleriydi. O zaman böyle arttırmıyorlardı veya arttıramıyorlardı. Piyasa öyleydi. Şu anda piyasa böyle. Herkes on liraya verirken adam diyor ki ben niye üç liraya vereyim diyor.
Sizin e, vatandaşlarımızın da evet e, yorumlarını göreceğiz inşallah.
Evet.
Yani istediğiniz şöyle, e, maaşa zam da olmasın, e, genel zam da olmasın, gıdaya, bakliyata, ürünlere, değil mi?
Aslı öyle yani.
Evet, evet, evet,
Doğrusu o yani. Doğrusu o zaten. Çünkü ekonomi o zaman düzelir yani. Şimdi maaşlara zam geldiği zaman o ekonominin kötü olduğu anlamına gelir zaten.
evet, evet,
Değil mi? Neden zam yapılır? Çünkü enflasyon oranları E, alım gücünü azalttığı için devlet zam yapmak zorunda.
evet. Peki yirmi iki bin lira e, memur, en düşük memur zammını nasıl buldunuz efendim? Siz de bir güzel değil mi?
Ya güzel. Güzel.
Ha.
Güzel ama altı ay sonra nasıl olacak? Güzel mi olacak sence altı ay sonra?
Daha güzel olacak. Bir, bir yıl içinde düzelecek.
Daha güzel olur. Nasıl daha nasıl daha güzel olacak abi? Anlat bana ya.
Gerçekten.
Vallahi anlat bana ya. Vallahi.
<laughs> Allah ya.
Ne güzel ballı ballı anlatıyorsun vallahi.
Gerçekten de öyle.
He.
Niye biliyor musunuz? En ufacık şeylerden mutluluk payı çıkartamıyoruz biz.
Altı ay sonra. Hı. Ya niye küçük şeylerden mutlu olalım abi yani?
Gerçekten de yani.
Niye olalım yani?
Ya ne ne olsun yani, ne olsun?
Niye olalım?
İsviçre'ye yani e, tatile mi gitmek istiyorsunuz? Yani Fransa'ya mı gitmek, ne bileyim yani Avrupa ülkelerini mi gezmek istiyorsunuz? E, istediğiniz ne? Ben onu anlamadım.
Abi sen şurada bir restoranda yemek yiyemiyorsun. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bak haftada bir al yengeyi, çocukları haftada bir, dört hafta yemeğe götür abi.
Hı. Hı. Yani bin liralık e, bin, evet bin lira.
Bin liradan aşağı çıkamazsın bir kere. İki tost yedik, kaç para ödedik biraz önce? iki yüz doksan dört.
iki yüz doksan dört.
on lirada bahşiş bıraktık, üç yüz dört lira.
Evet.
Abi bak yemek yedireceksin, yemek. Bak iki çocuğuna ve yengeye haftada bir yemeğe çıkaracaksın. Ki bu ailenin hakkıdır yani.
Hakkıdır, evet.
Değil mi abi?
Evet.
Hakkıdır.
Evet.
Sen şimdi bunu yapsan, çocuklara her gün elli lira maaş versen yedi bin liran gitti senin abi. üç bin lira da faturalara gitti. Abi sen market, sen et sokamazsın abi evine. Bu matematiksel olarak düşündüğümüz zaman.
Porsiyonlarımızı küçültelim.
He? Porsiyonları küçültelim, evet doğru söylüyorsun. Vallahi bak bu güzel, bu, bu çok bu, bu çok beğendim. Hem sonra kilo aldırır, kolesterol yükselir. Et yemeyelim fazla değil mi yani?
Kesinlikle. <laughs> Olur mu ya?
Mesela tereyağı, tereyağı da bunlar ağır şeyler yani.
Her şeyden tabii ki e, yok, olur mu öyle şeyler ya?
Mesela böyle pirzola mirzola nedir yani, antrikot gibi şeyler yani.
<clears throat> İşin şakasındayız da. Yok yok, olur mu? Ee, bizim de dengeli beslenmemiz lazım.
Balık malık yani bunları.
Çocuklarımıza e, bunları e, yedirmemiz lazım.
Ya bunları sorgulamak kötü bir şey mi be abi ya?
Yok, doğru, haklısınız ama yani e, kö- tabii buyurun.
Niye? Şimdi bak abicim, inançlı bir insanız değil mi? Allah bir sürü nimet yaratmış değil mi abi?
Evet, evet.
Her yarattığı nimetin içerisine bir hikmet koymuş değil mi?
Evet, evet.
Şimdi insanlar kimler yesin diye yarattı bu nimetleri?
Bizler için.
Bizler için, insanlar için.
Evet, insanlar için.
Peki bir kısım insanlar bunları yerken bir kısım insanlar bunlara fiyatını da, şam fıstığın kilosuna kadar abi söyle bana.
Şam fıstığı doksan lira.
Hı. Kilosuna kadar. doksan lira. Yemediğin belli, yani yiyemediğin belli. Şam fıstığın kilosu dört yüz elli lira abi.
Yok.
He? doksan lira dedi, duydunuz mu?
Antep fıstığı o. Antep fıstığı, Antep fıstığı.
Şam fıstığı. Antep fıstığı, evet abi.
Antep fıstığı ama. Şam fıstığı ayrı, Antep fıstığı ayrı.
Evet Antep.
dört yüz elli doğru Antep fıstığı.
Abi şam fıstığı Antep fıstığı da zaten.
E, Şam fıstığı e, şey oluyor. E, yer fıstığı.
Antep fıstığı. Antep fıstığı. Yok yok.
Yer fıstığı.
Ben, ben öyle.
Ben yer fıstığından bahsettim.
A, A, Antep fıstığı. Antep fıstığı.
Antep dört yüz elli, evet.
dört yüz elli lira.
Evet.
Ya.
Aha.
Abi.
Evet.
Yani fiyatını bile bilmiyoruz yani. Anlatabildim mi?
Oğlum ya bir kilo yemez, yüz gram yiyelim.
Pas, pastırmanın kilosu ne kadar biliyor musun abi?
Pastırma mı?
Hı.
Pastırmayı üç yüz elli liraya aldım.
üç yüz elli liraya aldım.
Evet.
Pastırmanın kilosu ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
bin iki yüz lira.
Gerçek pastırmanın Bana geçen Kayseriler söyledi bir röportajda.
Hmm.
Ne diyorsun dedi, ben altı yüz, altı yüz küsür liraya aldım.
Bana da bir yandan geldi.
O dedi senin yediğin pastırma değil o dedi.
Ha.
Gerçek pastırma bin iki yüz lira dedi Kayseri'de.
Evet. Demek yer yer fark ediyormuş efendim.
Abi bilmiyoruz bak.
Evet.
Niye bizim pastırma yeme hakkımız yok mu be abi? He?
Hmm.
Niye kendimize layık görmüyoruz? Mesela sen bu kışın alsan çocukları Uludağ'a bir kayak turizmine bir haftalığına götürsen. Veyahut da yazın şöyle alsan çocukları Antalya'ya e, bir hafta bir çocukları götürsen, bir tatil yaptırsan.
Evet.
Hakkı değil mi? Bak o kadar ders çalıştılar, sınıflarını geçtiler. He? Hakkı değil mi abi? Yani birileri gidebilirken birileri gidemezken bu hakkaniyetli bir şey mi?
Hakkı efendim.
Ben onu söylemek istiyorum. Ha, illa git anlamında da söylemiyorum.
Ya tabii. Yani bunu genel anlamda kaç kişimiz yani gidiyor, kaç kişimiz gitmiyor, ben bunu anlamadım. Yani genel olarak mı konuşuyorsunuz?
İşte biraz önce işte
E ve gidenler Bodrum'u, Marmaris'i, otellere de yer bulamayanlar, bunları ne demeli?
işte onları diyorum ben biraz önce dedim ki Türkiye seksen beş milyon, biraz geriye giderseniz on dakika öncesine giderseniz dedim ki seksen beş milyon, yirmi beş milyon bunlardan bunları yapabiliyorsa geriye kalıyor altmış milyon insan.
Ha. Evet, evet. Evet.
Zaten o yirmi beş milyon o tatil beldelerini, buradaki kafeleri, restoranları, sinemaları, şeyleri dol, trafiği dolduruyor zaten.
Ben marka söylemeyeceğim hocam. Çok özür dilerim.
Heh.
Hiç e, Şahin'dir, Doğan marka araç görüyor musunuz İstanbul'umuzda? Görüyor musunuz?
Evet.
Görüyor musunuz?
Yok görmüyorum.
Ha, şu şuraya bakar mısınız?
Evet, güzel.
İnan evime gidecek park bulamıyorum ben. Evimin önünde park bulamıyorum. Her evde üç tane araba var. Yani tamam hakkınız.
Demin iki ile abi demin iki ile üçe çıkarttın şimdi arabayı.
Ya bir de kızına, hanımını alıyor yani.
Peki bir dakika, bir dakika.
Ha.
Şimdi şu anda Türkiye'de icra takip dosyalarının kaç milyon olduğunu biliyor musunuz?
Evet. Niye icraya giresin? Ne için?
Abi hayır. Bak abi ben sana rakam bahsediyorum.
Evet.
Gerçeklerden bahsediyorum.
Tamam.
yirmi beş milyon civarında icra takip dosyası var. Kaç milyon araç hacizli, kaç milyon ev tapu üzerinde haciz var? Bunları biliyor musun? Ben onları takip ediyor musunuz?
Tamam yani bu tamam bunun bunun devlet devletin ne suçu var bunda yani?
Burada Şahin Doğan var mı diye soruyorsun yani.
Devletin ne suçu var?
Ben devlet suçlu demedim ki.
Yani devlet yani hacizi devlet mi yaptırıyor?
He? Ben size soruyorum abi.
Peki hangi eve e, icra geliyor? Hangisinin evinden televizyonu alıyor? Hangisinin evinden bir şeyler alınıp çıkılıyor?
Abi alınmış alınmamış, alınmış alınmamış.
Ha, ha.
Üzerinde icra dosyası var. Var.
Var.
Neden var? Çünkü ödemesini yapamadığı için.
Tamam, kapat onu, kaldırsınlar.
Hı?
Kapat onu, kaldırsınlar.
Mesela şu anda Vakıflar Bankası gibi bir kısım devlet bankaları icradan evler, gayrimenkuller satıyor, arabalar satıyor. Bunlardan haberiniz var mı?
Bir tane, iki tane kredi kartı kullan.
He? Hı.
Şimdi e, bakıyoruz her yerde kredi kartı, kredi kartı, kredi kartı.
Hı.
İşini bilmeyen çavuşlar döner avuçlar.
Birbirini. <laughs>
Ha. İşini bilirseniz e, on tane adamdan iyidir kredi kartı. Gerçekten de ödemesini bilirsiniz. Adam yemeğe alıyor. Sanki bir daha ödemeyecekmiş gibi.
Üç tane, dört tane, daha bir de limit yükseltiliyor.
Hmm.
Ne gereği var abi? Benim cebimde param varsa ben harcarım ya. Param yoksa neden harcayayım ya? Ben on yedi bin lira alıyorum. yirmi beş bin lira niye ayda harcayayım ben?
Abi şimdi vatandaş suçlu.
Ha?
Onu.
Vatandaş suçlu değil.
Hı.
Ben vatandaşı suç bulmuyorum.
Öyle söylüyorsun abi.
Ama gerek yok bunlara. Lükse gerek yok. Gerçekten gerek yok. Yani uymayın abi ya. Bir tane kullanırım, iki tane en fazla. Niye beş, altı, limitim altmış milyar olsun, limitim yüz milyar olsun. Nereden gelecek? Ya mal mülk satacağım babandan kalan, ya evini satacaksın.
Ya ipin ucunu kaçıranlar var mutlaka.
O da yok yani, o da yok.
Ya o.
Yani olmayan da o da yok. Ondan sonra kavgalar başlıyor, eşinden ayrılıyor. Boşanmalar çoğaldı ya. Ya tamam da devletin ne suçu var ya? Ne suçu var?
Devlet kutsal mı sizce?
Kutsal.
Kutsal mı?
Kutsal. Kesinlikle kutsal, kesinlikle kutsal. Altını çiziyorum.
Kutsal olan bir şey, bak kutsal olan bir şey verir almaz. Bak, kut, bak size bir tabir kullanıyorum.
Tamam, buyurun.
Kutsal olan bir şey verir almaz.
Hı. Bunu
Allah gibi. Anladın mı? Devlet verir ama aynı zamanda alır da. O zaman devlet kutsal olamaz.
tartışılır.
Bir araştır. Tartışma, tartışmaya gerek yok.
Tartışılır.
Sen araştırırsın biraz.
Tartışılır.
İn, internete gir biraz araştır.
Biz memnunuz. Seks, seks.
Allah da hem veriyor hem alıyor.
Ne alıyor Allah?
Ne alıyor? Canını alıyor.
Ne aldı senden? Ne aldı?
Canını alıyor.
He?
Canını alıyor.
Canını alıyor.
Canını alıyor, evet.
Bravo. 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 Gerçekten de.
O canı niye alıyor Allah? Niye alıyor?
Çünkü test.
Ona ebedi bir hayat bağış, bahşetmek için alıyor.
Evet.
He?
Evet.
Bak verdiğini. Sen şu gözlüğü aldın, kaç para verdin abi?
Ben bu gözlüğe e, şeye yazdırdım. S S K'ya yazdırdım.
Neyse parayla aldın. Bedelini söylemene gerek yok.
Evet. Tamam.
Ve ama bir ücret ödedin yani değil mi?
sekiz yüz lira. sekiz yüz lira
Peki o gözlere ne ödedin abi?
gözlere hiçbir şey ödemedim.
Hiçbir şey ödemedin.
Evet.
Peki sana abi bak bu kadar ekonomik sıkıntı var.
Evet.
Ben beş milyon T L para veriyorum. O iki gözünü bana ver abi.
beş milyon.
Evet.
Niye vereyim ya?
Abi bak ne kadar zengin bir şeye sahipsin sen.
E, tamam olsun.
He?
Yani illa niye ama ne için vereyim yani?
O gözler sekiz yüz lira verdin ama bak bak şimdi al sen şimdi o gözlüğü o gözlüğü yapan insanlara, satan insanlara sekiz yüz lira verdin de o gözü o gözü o gözü sana veren, bak beş milyon veriyorum o gözleri bana vermiyorsun.
Sebep ne? Eğer şeyse benim kanımdan canımdan ihtiyacı varsa bir tanesini veririm. Evet.
Şu dişlerini sökelim abi, dişlerini ver bana abi.
Yok abi vermem. Yok. Yok vermem abi.
He, vermezsin.
Vermem.
Ne kadar değerli şeyler ama Allah'a bunlara karşılık kaç para ödedin bana onu söyle abi.
Evet. Ona da e, beş vakit namazımızı kılacağız. E, İslami kurallarını yerine getireceğiz.
Abi geç, maddi olarak ne verdin abi? Ne ödeme yaptın?
Ma maddi olarak ne vereceğim ya?
Ne ne ödeme yaptın abi?
Allah'a ödeme yapılır mı ya?
He? He?
Yapılır mı?
İşte kutsal olduğu için yapılmaz.
Devlet kutsal değildir, onu söylüyorum sana. Devlet sana çalışma imkanı verir.
Hı.
Dükkan çalıştırırsın, ticaret yaparsın. Der ki bana yüzde yirmi vergini ödeyeceksin.
Evet. Kesin evet doğru.
Anladın mı?
Ha.
O zaman devlet kutsal olduğu zaman o zaman verir almaz.
Olmaz.
Anlatabildim mi abi?
Yani bu adam o zaman neyle neyle aktar dönder yapacak?
Bu bir tabir. Ha, bu bir fikir değil. Bu bir fikir. Bu abi, abi, abi bu almasın demiyorum ki, ben öyle demedim ki, siz kutsallaştırdığınız için diyorum.
Peki benden almasın, Ali'den almasın, şuradan almasın, buradan almasın. Ha. Ha. Ya ne yapıyoruz? Tapıyor muyuz adama biz yani? Tapıyor muyuz?
Bilmiyorum ki abi.
Hayır yani tapıyor muyuz? Hayır abi.
Bilmiyorum ki abi. He?
Hayır.
E kusurlarını sayın o zaman bana abi.
Kim hiç hiçbir kusuru yok.
Hükümet ve bundan önceki hiçbir kusuru yok.
Ee, hiçbir kusuru yok. Ee, memnunuz. Ee, kesinlikle hiçbir kusuru yok efendim.
Hiçbir kusuru yok abi. Hiçbir kusuru yok.
Hiçbir kusuru yok. Benim seksen yaşında teyzem e, evden ambulansla alınıyor, tedavisi yapılıyor, e, evine bırakılıyor. Bu diğer e, gelen hükümetlerden görmedik abi. Görmedik. Evinde ölüyordu adam. Senet imzalıyordu ya. Alamıyordu ya. Hastaneden hastasını alamıyordu. Şimdi mis gibi gidiyoruz maşallah, şehir hastanelerinde tedavimizi oluyoruz. İlaçlarımızı e, eczaneye bir şey bırakırdın. Haftaya ben ödeyeceğim, ilaçlarımı ver de. Ya adam ne bileyim saatini bırakıyor, ya bilezik bırakıyor, ya yüzük bırakıyor. Yani bu haldeyken yani gerçekten de e, bu nimeti biz elimizle ters, tersiyle gitmememiz lazım ya. Ben ne
Yani her şey çok iyi diyorsunuz siz.
ben memnunum.
Siz memnunsunuz.
Kesinlikle. Bunu neye bağladınız anlamıyorum.
Ben bir şeye bağlamadım ki.
Ha, ben ben ne bir e, ne bir belediyede görevliyim, ne bir belediyeden sosyal yardım alıyorum, ne bir e, ne bileyim bir partiye mensubum.
Senin fikirlerini alıyorum ben. Benim bir şeye bağlamama gerek yok.
Ben bir vatandaş olarak, bir vatandaş olarak insanlarımız yani biraz sabrederse, sebat ederse güzel olacak. Bir sene içinde gerçekten de harika.
Abi yirmi bir sene mesela bazı vatandaşlar diyor ki yirmi bir senedir sabrediyoruz.
Ha. Ya neler atlattık biz ya. Avrupa yani sanki iyi mi? Çok mu iyi Avrupa? Birbirlerini sokakta öldürüyorlar ya. Avrupa yani iyi mi? Biz de mi öyle olalım? Yani galyana mı gelelim? Ne yapalım yani?
Olmuyor mu sanki?
Ya ben ya.
Olmuyor mu?
Yok abi yok. Yok abi olmamak lazım.
Bizim sokak bizim bizim sokaklarımızda da millet birbirlerini öldürmüyor mu?
Abi beni çekmesen şerefsiz.
Ha, ona ona
Tamam çekeceğim ama biraz bekleyeceksin.
En çok cinayet işlenen ülkelerden biri.
Böyle oradan sesin gelmiyor.
gel abi.
Böyle gelir misin?
Yok yok, üçüncü sıradayız sadece.
Ama bozuyorsun o zaman, program bozuyorsun. Ya böyle gel ya sus.
Ha.
Yani bizim ülkemizde cinayet işlenmiyor mu? Sokaklarda birbirlerini öldürmüyorlar mı? Siz sıralamaya hiç baktınız mı? İstatistiklere hiç baktınız mı?
Bakmadım.
Üçüncü, dördüncü sıradayız. Ben hatırladığım kadarıyla öyle yani.
Amca merhaba, bir saniye.
Ama Avrupa
Amca merhaba, nasılsın? Sen tutma, söyle.
Anladın.
He.
Abi bizim bak ben sokakta yatıyorum.
He.
Bizim ülkemiz güzel. Biz Almanya değiliz lan. Biz ama herkesin gözü burada. Buna başkan gelmiş Erdoğan. Kılıçdaroğlu gelse ben o da saygı duyarım. Ama gelemedi. Adam seçime girdi. Adam kazandı. Niye adama iftira atak? Bak abi ben sokakta yatıyorum. Arabamı da çek. Bizim bayrağımız var lan. Bizim ülkemiz var oğlum. Ha ben sokakta yatıyorum diye kimsiniz lan siz? Biri diyor ben Mardinliyim. Biri diyor ben halanım. Sen Mardin'se biz orospu çocuğumuz lan. Kimsiniz lan siz?
Evet.
Ben de Mardinliyim.
Peki teşekkür ederim. Bak çektim.
Abi de çek.
Çektim. Tamam.
Abi Erdoğan baba. Bak ben Erdoğancı değilim. Ya oğlum adam yarışı kazandı.
Eyvallah. Tamam. Tebrik ederiz. Amca çok teşekkür ederim.
Abi sen
Çok teşekkür ederim.